Şöyle eşlik edeyim. Hoş geldiniz Ayten Hanımcığım.
Teşekkürler.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Efendim talibiniz Yalçın Bey geliyor alkışlarınızla.
Sağ olun.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da yürekte acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da yürekte acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Hoş geldiniz Yalçın Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size çiçek getirdim.
Aa, gelmeyin siz.
Sizi çok seviyorum.
Aa, bana mı o?
Evet.
Niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim.
Yok, rica ederim.
Ne kadar da güzelmiş. Çok incesiniz.
En güzel şey çiçektir yani.
Sağ olun. Kesenize bereket. Sağ olun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyurun oturmaz mıydınız?
Sağ ol.
Koyayım. Masamızı süslesin. Evet. Nereden geliyorsunuz efendim?
İstanbul Avcılar'dan geliyorum.
İstanbul Avcılar'dan.
Emekli öğretmenim.
Ay ne güzel. Sempatik ve güler yüzlü sunucu Zuhal Topal'a sevgili saygılarımla çok teşekkür ederim. Benden de size sevgiler, saygılar. Teveccühünüz.
Sağ ol.
Buyursunlar Ayten Hanımcığım. Kibar Yalçın Bey'e.
Hoş geldiniz Yalçın Bey.
Ayten Hanım'ı gördüm, beğendim, geldim.
Hoş geldiniz.
İyi yaptınız.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Emekli öğretmenim.
Evet.
İstanbul Avcılar'da deniz kenarında yaşıyorum.
Görerek... Efendim?
İstanbul Avcılar'da yaşıyorum deniz kenarında.
Evet.
Maddi sıkıntım yok.
Yalçın Bey, beni görerek, dinleyerek mi geldiniz acaba? Onu öğrenmek istiyorum.
Ya
Beni görerek, dinleyerek mi geldiniz?
sizi biraz sonra yine göreceğim yani.
Kriterlerimi dinlediniz mi? Efendim?
Dinledim, biraz sonra da göreceğim yani. Birbirimizi göreceğiz.
Dinleyerek, görerek mi gelmiş?
Nasıl bir insan istiyorsunuz? Nasıl bir?
Kriterlerimi de dinlediniz mi?
Bir daha özetleyebilir misiniz yani?
Anlayamıyorum.
Biraz daha yüksek sesle.
Yüksek, evet.
Kriterlerinizi özetleyebilir misiniz yani?
Anlayamıyorum, yok. Ne diyor acaba Zuhal Hanım?
Duyamıyor musunuz?
Hayır, duyamıyorum bunu.
Allah Allah, mikrofonda mı bir sorun var acaba?
Evet, hep böyle oluyor ya, duyulmuyor.
Kriterlerinizi özetleyebilir misiniz?
Kriterlerinizi özetleyebilir misiniz dedi.
Ha evet. Şöyle.
Gece hayatınız var mı acaba Yalçın Bey?
Vallahi gece hayatım 6-7 sene kahve işletmeciliği yaptım, vardı.
Hı.
Yani iyi bir bayanla mutlu bir evlilik kurarsam gece hayatım hiç olmaz. Hiçbir kötü alışkanlığım da olmaz.
Ne güzel.
Geçmişte mi vardı, şimdi yok mu?
Yani kendime güveniyorum Zuhal Hanım.
Geçmişte mi vardı, şimdi?
Evlenmek için yola çıktım.
Tabii.
Yalçın Bey.
Ciddi ve mutlu bir evlilik istiyorum.
İnşallah.
Bunu Allah'tan da niyaz ediyorum.
Peki kaç yaşındasınız Yalçın Bey?
İki çocuğum var, ikisi de evli.
Kaç yaşındasınız?
64 yaşındayım.
Benden 2 yaş küçük.
Spordan, müzikten hoşlanırım. Spordan, müzikten geldiğim için.
Çocuk var mı Yalçın Bey?
Çocuk var, evli dedik, ikisi de evli.
Ben buradan sizi duyamıyorum fazla da onun için. Şimdi çocuk var dediniz, evli diyorsunuz.
Ya benim çöpsüz üzüm, benim sıkıntım yok yani. Ben emekli maaşım var, evim var, alacağız, mutlu bir beraberlik yaşayacak. İstersen Antalya'da yaşarız, istersen Akçay'da yaşarız yani. Bir sorunum yok yani. Nerede yaşamak istiyorsan orada yaşarız.
Tamam. Şimdi ne diyecektim?
Yürü be dayı diyor. Beni kim tutar artık?
Bilmem kim tutabilir acaba?
Kimse tutamaz.
Kim dedi?
Ben tam buradan duyamıyorum.
Kim verdi o gazı size? O gazı veren kim?
Gazı.
Serkan.
Zuhal Hanım şöyle açsak konuşsak olmaz mı acaba?
Serkan Bey.
Hay hay tabii ki, evet evet.
Neden biz duyamıyorum beyefendi.
Duyamıyor. Ben sizi hiç tabii ki zor durumda bırakmak istemem.
Evet, algılayamıyorum.
Elbette açalım, buyurun.
Kayada gezen oğlan, edası güzel olan. Kayada gezen oğlan, edası güzel olan. Beni sana vermezler, sarı altın kazan olan. Aman şeker olan, yandım şeker olan. Anasına darılmış, damda yatan olan. Aman şeker olan, yandım şeker olan. Anasına darılmış, damda yatan olan.
Evet. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Kaç çocuğunuz var Yalçın Bey?
Ya çocuklara taktınız kafayı. Kafayı bana takın yani. Yani ben çöpsüz...
Ama cevabı
Tamam efendim. Buyurun efendim. İki tane çocuğum var.
diyorum ya, kaç çocuğunuz var?
İkisi de evli.
Kaç çocuğunuz var? 2.
İki.
Evet. Çocuklarınızla aranız nasıl, ilişkisi?
Vallahi normal yani.
Eşinizle ayrıldınız mı, vefat mı etti?
Birisi vefat etti, birisinden ayrıldık.
Ha, 2 evlilik yaptınız.
İki evlilik yaptım efendim.
İyi, helal olsun size.
Teşekkür ederim.
Güzel. Nerede oturuyor? Avcılar'da mı oturuyor dediniz?
Avcılar'da oturuyorum efendim. Siz nerede oturuyorsunuz?
Evet. Ben İdealtepe, karşı taraftayım ben. Anadolu yakası İdealtepe'de oturuyorum.
İdealtepe'de oturuyorsunuz.
Hı.
Emekli falan mısınız?
İşte dinlememiş, dinlemeden gelmişsiniz beyefendi.
Ya dinledim de unuttum yani.
Ben kamudan emekliyim dedim, 66 yaşındayım dedim.
Tamam, güzel.
Gece hayatı olmayan bir beyefendi.
Bırakırım da ya. Senin için bırakırım yani.
Ha yok, yok. Varsa yok, olmaz. O devam eder. Hayır, olmayacak. Hiç olmayacak.
Eder, eder, devam eder. O, doğru söylüyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Birbirimizi kandırmayalım yani, dürüst olalım.
Hayır. Benim kriterlerimde yok beyefendi.
Ben dürüst insanım.
Bakın, siz beni dinlemeden gelmişsiniz.
Buyurun efendim. Dinledim efendim.
Nasıl dinlediniz beyefendi?
Ya dinledim ama
Diyorum ki gece hayatı var,
alkolüm yok.
Ayten Hanımcığım, lütfen rica edeceğim.
sigara yok.
O kelimeleri biz canlı yayında söyletmiyoruz.
Tamam biliyorum da anlat.
Kötü alışkanlıklarım yok dedi zaten beyefendi.
Yok.
Üstelemeyin rica edelim.
Temiz kalpli bir insanım. Kendime güveniyorum. Özgüvenim var. Özgüveni olan bir bayanla evlenmek istiyorum. Mutlu bir evlilik istiyorum. Peki siz ne istiyorsunuz efendim?
Tamam ben de istiyorum. Buraya gelmek amacımız zaten o beyefendi.
Evet.
Mutlu bir insanla, düz bir insanla evlilik yapmak istiyorum. Benim de amacım o.
Değil mi?
Evet, buraya kendimizi göstermeye gelmiyoruz ama yani kriterlerimiz uyuşması lazım.
Evet, tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Heh.
Bir çay içelim mi? Ne dersiniz? Bir yemeğe çıkalım mı?
Yok. Biraz daha konuşalım, yorum alalım arkadaşlardan.
Tabii tabii.
Yorum alalım Sayın Başkanımdan.
Şendoğan abi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Siz de hoş geldiniz Ayten Hanım. Önce bir konuya gireceğim, bu çiçek konusuna ki Zuhal Hanım'a çiçek getirdiniz. Bu çok çok güzel bir şey.
Evet.
Şahsınıza ben de teşekkür ediyorum.
Yok, beğendim.
Sağ olun.
Yalnız siz talip geldiniz. Karşınızda bir bayan var. Bayanların çiçek konusunda çok hassastırlar.
Evet.
Aslında sizden de bir çiçek beklemesi Ayten Hanım'ın hakkıydı. <clears throat> Bunu yapmadınız tabii. İkinciye sıra gelince Ayten Hanım gördüğüm kadar ağırbaşlı, gerçek anlamda az konuşmayı, çok dinlemeyi seven bir hanım. Karşısında da o standartlarda bir beyefendi, yani oturmasıyla, kalkmasıyla, üslubuyla, işte konuşmasına dikkat eden, sorularına dikkatli ve cevap verecek bir beyefendi karşısında bekliyordu. Ben zannediyorum ki Ayten Hanım beklediğini bulamadığı gibi geliyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, başka yorum yapmak isteyen var mı?
Evet, buyurun gençler.
Gençler sizden yorum istiyor.
<laughs> Hadi. Sorun bakalım sorularınızı.
Kaan?
Hoş geldiniz öncelikle. Çok enerjik bir beyefendisiniz. Ben tam da konuşamadınız yani böyle şey <laughs> yapamadınız, anlaşamadınız. Bence bir çaya çıkın, orada birbirinizi daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum.
Yok, anlaştım ben, beğendim yani. Boyuna kurban olayım yani. Neden anlaşamayacağız? Yani yalnız yaşıyoruz. Yalnız yaşamak zor.
Yani hayatı paylaşmak, birbirimizi iyi günde,
Bizi buraya getiren zaten yalnızlık. Bizi buraya getiren yalnızlık.
iyi günde, kötü günde amacım vallaha da billaha da tillaha da mutlu bir evlilik.
Hastalıkta, sağlıkta. İnşallah tabii ki.
Hazırım. İnşallah size nasip olur.
Herkes onun için.
He.
İnşallah bana nasip olsun. Çok isterim sizi evlendirmek.
Yani ben
İsterim yani Yalçın Bey sizi evlendirmek.
Zuhal Hanım şurada biraz konuşabilirim, biraz.
evet.
Şurada.
Evet şurada.
Ama kulağınız az işitiyor yani.
Bir 5 dakika karar vermeden önce.
Hayır hayır. Efendim.
Karar vermeden önce sorularım var. Orada sorayım.
Burada biraz konuşmak istiyor Yalçın Bey sizinle.
Evet. Bir 5 dakika soralım, sonra karar vereceğim.
Tabii tabii. Ne demek? Hay hay buyursunlar efendim.
Tamam, buyurun efendim, buyurun.
Buyurun buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Evet. Kendileri